Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere ASELSAN'ın geliştirdiği siper hava ve füze savunma sistemi hakkında bilgiler vereceğim. Umarım bu bilgiler sizler için faydalı olur. Siper hava ve füze savunma sistemi, geleceğin hava savunma sistemlerinin öncüsü olarak öne çıkıyor. Modern teknoloji ve yüksek mühendislik harikası olan hava ve füze savunma sistemi, hava tehditlerine karşı üst düzey bir koruma sağlıyor. Siper hava ve füze savunma sistemi, son teknoloji sensörleri ve radarları kullanarak hedefleri kesintisiz bir şekilde izleyebilme yeteneğine sahiptir. Hedefe olan hassasiyeti, çeşitli ortamlarda üstün performans sergileyerek kusursuz bir savunma sağlar. ASELSAN'ın siper hava ve füze savunma sistemi, gelişmiş güdüm sistemleri ve yüksek hızlı motorları sayesinde hedefe hızlı bir şekilde ulaşarak anında tepki verme kabiliyetine sahiptir. Bu özellik, hava tehditlerine karşı etkili bir savunma sağlarken dost birimlere minimum reaksiyon süresi sunar. Ayrıca Siper'in modüler tasarımı, kullanıcılara esneklik ve özelleştirme imkanı sunar. Farklı senaryolara uygun olarak adapte edilebilen bu hava savunma sistemi, savunma stratejilerini maksimum verimlilikle destekler. ASELSAN Siper Hava ve Füze Savunma Sistemi, güçlü bir koruma kalkanı oluşturarak ulusal güvenliğin temel taşlarından birini oluşturuyor. Modern savaş tehditlerine karşı geliştirilen bu üstün teknoloji ürünü, dünya genelinde güvenlik standartlarını yükseltmeye yönelik bir adımı temsil ediyor. ASELSAN Siper Hava Savunma Sistemi, bir dizi teknolojik özellikle donatılmış, üst düzey bir hava savunma sistemi sunmaktadır. Başlıca sıralamak gerekirse, birinci radar ve sensör teknolojisi, yüksek çözünürlüklü radar sistemi ile geniş bir alanda hedef tespiti ve takibi, infrared homing, IR ve elektrooptik sensörlerle gelişmiş hedef algılama yetenekleri. 2. Hedef izleme ve güdüm sistemi, çoklu hedef takibi ve güdüm yetenekleri ile aynı anda birden fazla hedefe karşı etkili savunma, yüksek hassasiyetli güdüm sistemleri sayesinde hedef isabet oranını maksimumda tutma. 3. Esnek modüler tasarım, farklı platformlara entegre edilebilme özelliği sayesinde geniş bir kullanım yelpazesi, modüler yapı, değişen tehditlere ve çeşitli senaryolara adapte edilebilme kabiliyeti. 5. Hızlı reaksiyon ve minimum tepki süresi, gelişmiş güdüm ve kontrol sistemleriyle anında hedefe karşı tepki verme yeteneği, düşük irtifada hızlı manevra kabiliyeti sayesinde beklenmedik tehditlere karşı etkin koruma.
6. Uzaktan kontrol ve entegrasyon, uzaktan kumandalı sistemlerle kolay entegrasyon, geniş iletişim protokollerine uyumlu koordineli hareket yeteneği. Siper hava ve füze savunma sistemi bu teknik özellikleriyle gelişmiş bir hava savunma yeteneği sunarak modern savaş alanlarına uygun etkili bir çözüm sunar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.